Kardeşler, size çok da içim açılarak örnek kullanamayacağım bir şeyi zikretmek istiyorum. Ama maalesef anlaşılmaya vesile olsun diye zikredeyim. Bir Müslüman düşününüz. Bir camiye giriyor. Camide namaz kılarken herkes kıbleye dönmüş. Bu da cam tarafına dönmüş. Mesela herkes sağa dönmüş kıble olsun diye, bu sola dönmüş. İmam efendi namaza başlıyor, bu o tarafa kılıyor. Ya ne yapıyorsun sen, kıbleye dönsene deniyor. Ya camdan dışarıyı da seyredeyim bu arada, kıbleye dönünce dışarısı seyredilmiyor diyor. Ve namazını kılıyor. Çıkarken de Allah kabul etsin, Allah kabul etsin diyor herkes birbirine. Allah kabul ediyor ve çıkıyorlar. Var mı böyle bir namaz? Olabilir mi? Olabilir mi böyle bir namaz? Oradakilerin kıbleye döneninin namazı namaz, pencereye dönüp namaz kılanınki de başka bir şey oldu. Namaz değil deriz. Çünkü namazın kıblesi içimize oturmuştur. Bu casus budur, nedir, camimizde ne işi var deyiveririz. Herhangi bir olayı Kur'an yorumlarken tıpkı kıble gibi bizi bir yöne çeviriyor. Ama biz Kur'an'ın bu yorumlamasına rağmen başka bir yöne çekiyorsak, lütfen camide kıbleye değil pencereden tarafa dönüp namaz kılan insanın yaptığına benzetelim bunu. Biz Kur'an'ın ayetlerini sadece namaz emreden ayetleri alıp gerisini hoca efendilere, alimlere bıraktık diyebilir miyiz? Bu hususta bir nefis muhasebesi, evlerimizde, bulunduğumuz ortamlarda ne kadar Kur'anlaşmış Müslümanız? Kur'an kanımıza, fikrimize, beynimize ne kadar karışmış? Ne kadar hücrelerimizde Kur'an var diye denemek için kullanabiliriz. Herhangi bir suresini alabiliriz.